Evet arkadaşlar, birazdan çadırımızı terk edip Dalyan kanalında tekne turu yapacağız. Meşhur Dalyan'daki kral mezarlıklarının önünden geçeceğiz. Burada kral mezarlıklarının ismi Kaunos Kral Mezarlıkları diye geçiyor. Bunun önünde güzel bir manzara ile beraber kanala gireceğiz. Ondan sonra teknelerle beraber.
Evet, İztuzu plajına ulaşmış olacağız. Bu da umarım.
Dalyan, Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı olan Dalyan, huzur dolu bir tatil beldesidir. Köyceğiz Gölü ile Akdeniz'in birleştirdiği kanal üzerinde yer almaktadır. Yemyeşil ormanları ile adeta oksijen deposudur. Kış aylarında yaklaşık 5000 kişinin yaşadığı Dalyan'da yazın nüfusun artsa da her daim sakinliğini koruyan bir beldedir. En eski antik kentlerden biri olan Kaunos antik kentlerinin kalıntıları sadece tarih ve kültür meraklılarının dikkatini çekmiyor, milattan öncesine kadar uzanan ve neredeyse 2800 yıldır sağlamlığını koruyarak günümüze kadar gelen Dalyan, Kaya mezarları Çandır köyü sınırları arasında yer alıyor. Kaya mezarları ziyaretçilerin tarihin sayfaları arasında bir gezintiye çıkarıyor ve bambaşka dünyaya götürüyor.
Etrafı dağlarla çevrili olduğu için rüzgarlara karşı korunaklı olan Dalyan'da tipik Akdeniz iklimi hakimdir. Bölge eski bir balıkçı kasabasıdır. Verimli tarım arazileri bulunmasına rağmen turizm Dalyan'ın en önemli geçim kaynağı haline gelmiştir.
İztuzu plajı 4,5 kilometre uzunluğa sahip bir Akdeniz plajıdır. Plaj, deniz suyu ile tatlı su arasında bulunan ender plajlardan biridir. Plaja karetta karettaların yumurtalarını bırakmasından dolayı Kaplumbağa plajı da denebilmektedir. Plajda denize girenlerin yumurtalara zarar vermemesi için yumurtaların olduğu bölgeler düzenli olarak işaretlenmektedir.
İztuzu plajı bugün müthiş bir rüzgarlı. Daha güzel olmasını beklerdik biz.